Efendim, AgroTroya sponsorluğunda Fuar İzmir'den yayınlarımıza devam ediyoruz. Ç K R Tarım standında sizlerle birlikteyiz. Efendim, Ersin Bey'le muhabbetimizi başlatacağız. Ersin Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, hem sizleri tanıyalım hem de izleyenlerimiz Ç K R Tarım'ı bir tanısınlar. Sektörde öncüsünüz ama şöyle bir e, hatırlatma yapmış olalım.
Teşekkür ederim. Ee, biz İzmir'in güzel ilçesi Beydağ'dan katılım sağlıyoruz İzmir Tarım Fuarı'na. Bu katılımımız bizim üçüncü. Ee, Türkiye'de yıllardır fuarlarda öncü firma olarak katılım sağlıyoruz. Fuarlardan da memnunuz. Çok güzel bir fuarımız var. Ee, bizim üretmiş olduğumuz çit sistemi Beydağ'ımızda her şeyi fabrikamızda üretilip trafosu, elektronik kartı, kabloları, e, izolatör kısımları plastik aksamıyla Türkiye'de en önde gelen lider bir firmayız. Türkiye'de dört yüz bayimiz, e, internet satışlarımız ve gerekse e, telefonla WhatsApp üzerinden satışlarımızla müşterilerimiz her zaman yanındayız. Yurt dışında da yirmi beş ülkeye ihracatımız, altmış yakın e, müşterimizle dünyada da sekizinci sırada olan bir firmayız.
Kutluyorum canı gönülden. Efendim, tabii çit sistemleri bizim için önemli. Özellikle de hayvancılık alanında e, hayvanların kontrolü bakımından ve doğru otlatma bakımından, yani birçok konuda bizlere avantaj sağlıyor. E, sizler burada ne gibi bir uygulama yapıyorsunuz? Çiftçilerimizle diyaloglar nasıl gelişiyor? Yaptığımız çalışmalar nasıl şekilleniyor? Başvurular geldi. O süreci bir ele almış olalım.
Şirketimizde Ar-Ge çalışmalarımız var. Ee, çağrı merkezlerimiz var. Her şekilde arıza konusunda ve yeni müşterilerimize yardımcı olan pazarlama ekibimiz var. Pazarlama ekibimizde e, Ekrem Bey var, pazarlama müdürümüz. Türkiye içerisinde, yurt dışında da Utku Bey ihracat müdürümüz. Onunla da ayrı.
Utku Bey'le de o zaman dış pazarlamayı bir konuşalım.
Evet, evet.
Utku Bey'e sözü verelim.
Ben Utku Bey'i tele vereyim.
Ee, Utku Bey merhabalar, programa hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Sizleri de bir tanıyalım. Neler yapıyoruz? Gelişmeler nasıl?
Ç K R Limited şirketinin dış ticaret sorumlusuyum. Ee, çok farklı bölgelerde e, faaliyetlerimize devam ettiriyoruz. Fuar, fuarımızdan bugün itibariyle fuarımızdan katılımlar dolayısıyla memnunuz. Çok farklı ülkelerden e, ziyaretçiler var. Bu da bizi beklentilerimiz üzerinde e, bir noktada taşıdı bugün itibariyle. E, size de ziyaretiniz için teşekkür ederiz. E, Ç K R Limited şirketi Bekçi e, ticari markasıyla dünyada pek çok bölgede, Sri Lanka'dan Peru'ya kadar, Balkanlar'da, Rusya'da, Ukrayna gibi diğer farklı ülkelerde pek çok kıtada faaliyetlerine devam ediyor, satışlarına devam ediyor. Hedef pazarlarımız Hedef pazarlarımız için e, fuar katılımını düşündük. Ve gelen ziyaretçiler e, açısından da, e, gelen ziyaretçilerin ülkeler açısından da memnunuz.
Ulusal çapta ve uluslararası boyutta bir pazar alanımız var. Hem Türkiye'de hem de uluslararası boyutta. E, katılımda yine fuarda da uluslararası boyutta da bir katılım gözlemliyoruz. Bunun değerlendirmesini sizlerle de alalım.
Evet, beklentimiz e, buydu. Türkiye içerisinde zaten ürün kalitemiz olsun, fiyat politikamız olsun, e, geri, geri dönüşüm konusunda ya da müşteri hizmetleri konusunda e, belirli bir standardımız var. Biz aşağı yukarı on beş yıllık bir firmayız. İhracatta da işte Türkiye'nin lojistik gibi daha yani pozitif anlamda etkileriyle, sektörel anlamda etkileriyle bizim de büyümemize e, vesile oluyor. Bu da bizi memnun ediyor. Biz mümkün olduğunca çok farklı pazarlarda, çok farklı ülkelerde e, pazarlama satış ağımızı genişletmeye çalışıyoruz. E, hedeflerimiz doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz.
Çalışmalara devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ersin Bey'den de ben fuarın gözlemlerini alıyorum. Sonra ziyaretlerimize devam ediyoruz.
İzmir Tarım Fuarı hem Ege'miz için çok önemli bir noktada. E, Türkiye'de de en önde gelen bir fuarımız. Dünyada dördüncü tarım fuarımız. Memnunuz fuardan, fuar yönetiminden çok memnunuz. Teşekkür ederiz her şekilde. Yardımlar için de, sizler için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim bizler de AgroTrio sponsorluğunda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz.